Anladım Hasan. Tek başına mı geldi? Tamam. Sağ ol. Bizimkiler seni arayacak. Merak etme.
Macide geldi.
Benim Nini, benim.
Macide zannettim. Macide getirdi beni buraya.
Evet, seni o getirdi. Ben seni yatağına yatırdım. Sonra o gitti. Yatağındasın, evimizdesin.
Macide olmasaydı o kadın beni bulur öldürürdü.
Hangi kadın Nini?
Simin. Macide olmasaydı gelir beni öldürürdü Simin.
Terlemişsin, üstünü değişelim mi? Ha?
Yok.
Hadi yat Niniciğim. Hadi küçüğüm, dinlen. Sabah konuşuruz.
Tamam, bırakın Kazım Bey. Daha sonra tekrar denersiniz. Kazım Bey bırakın. Kazım Bey hayır. Sakın yapmayın. Kazım Bey hayır. Yapmayın sakın. Yapmayın Kazım Bey. Hayır yapmayın sakın. Hayır.
Ölüm korkusuna karşı ölüme meydan okumak. Bir faydası oldu mu bari?
Olmamasını umuyor gibisin.
Neden?
Haklı çıkmak için.
Belki de içten içe öyle istiyorumdur. Bir insanım ya. İnsan da zaaftan ibaret.
İçim şişti bu sahici olmayan gerçekçi halden. Ne demek Kazım Beyciğim? Sizin sağlığınız her şeyden daha değerli ve daha önemli desenize.
Neden?
Esnaflık bunu gerektirir. Ben Perşembe pazarında böyle öğrendim. Hayatın gerçeği.
Bu durumda bana güvenemezsiniz.
<laughs> Şimdi de güvenmiyorum ki. Her ne kadar alışılmadık olsa da satış satıştır.
Biz buna direnç diyoruz.
Ne direnciymiş.
Asıl meseleyi konuşmaya.
Neymiş asıl mesele?
Kazım Bey, bir yangın tehlikesi atlattınız. Orada panik atak geçirip boğulma riskini göze alarak canınızı hiçe saydınız ve birini kurtardınız. Kim?
Kim olsa aynısını yapardım.
Sorun bu değil zaten. O gece niçin evinize ya da sevdiğiniz birine değil de kardeşinizin onaylamadığınız bir ilişki yaşadığı birine gittiniz?
Anlamadım.
Sanmıyorum. Bence gayet iyi anladınız. Neden gittiniz oraya?
Anneciğim adamlara söylesen ben bugün hallediyorum. Paranı yollayacağım yani, tamam?
Ay kızım benim. Ama sen şimdi o paranın hepsini bana gönderirsen sen ne yiyip içeceksin orada?
Anneciğim şimdi konuşturma beni. Bana bunları yapmadan önce düşünecektin. Hadi kapatıyorum. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Melike! Melike! Bana yeni telefon almışlar mı? Tamam almışlar.
Günaydın hanımefendi.
Günaydın. Her şeyi yüklemişler mi buna?
Öyle söylediler.
Mehmet Bey Macide'nin telefonunu yollayacaktı.
Anlamadım efendim.
Tam yollamış. Yok bir şey, teşekkür ederim.
Macide'ye neden gittin sorusunun benim durumumla ne alakası var?
Olup biten her şeyin sizinle alakası var. Yaşadığınız her şey ataklarınızın sebebi olabilir.
Ben burada büyütülecek bir şey göremiyorum.
Bir merak ediyorsunuz ama siz bu genç kadını. Adı neydi? Macide. O kirpi kolyenin neden ona ait olduğunu düşündünüz?
Tavırlarında kirpilik gördüm. Babası ona eskiden kirpi dermiş falan filan.
Geldiğinden beri bir sizin kafanızı meşgul ediyor ama bu kirpi.
Kardeşimi korumaya çalışıyorum.
Kadına böyle unutulmaz bir jest yaparak mı? Yandı sandığı bir eşyasını gecenin bir vakti ona götürerek mi?
Ne demek istiyorsun doktor?
Bence gayet anlaşılır bir soru sordum.
Gücümüzü anlasın ve öğüdüme kulak versin diye yaptım.
Nedir bu öğüt? Ailenizden ve sizden uzak durması mı?
Ahmet'ten evet.
Sizden?
Benden de tabii ki. Ne?
Merhaba. Ben yeni taşındım buraya. Daha ucuz bir çamaşırcı var mı diye bakıyorum ama bulamadım. Burası biraz pahalı gibi.
Hani benim bildiğim yok.
Siz oldu mu taşınılacak?
Yok, ben yeni taşındım.
Tolga ben.
Macide ben.
Tahmin edeyim Ankara'dan geldiniz.
Yo, İzmir'den geldim. Kolay gelsin size.
Size de.
Ninem?
Cihangir neredesin?
Nasılsın, daha iyi oldun mu?
Cihangir neredesin dedim.
Değilsin. Berra kahvaltı için sürprize geldim. Ne oldu?
Cihangir bizim acil buluşmamız lazım.
Kötü bir şey mi oldu?
Bir şey isteyeceğim. Telefonda anlatılmaz.
Tamam. İşim bitince geleceğim yanına.
Bunu bana sat.
Hayır.
Daha teklifimi duymadın.
Anneannemden yadigar. Paha biçilemez maalesef.
Yazık oldu.
Bu hafta size bir ödev vereceğim.
Şimdi saçmaladın işte.
Neden?
Çocuk gibi.
Ama bu bir çalışma. Bu ofisle sınırlı kalamaz ki.
Neymiş?
Kazım Bey, size baktığımda hep aklının sesini dinleyen birini görüyorum. Oysa bir de kalbimiz var. Bu ikisi arasındaki dengeyi koruyamazsak bedenimiz mutlaka reaksiyon verir. Sizin yaşadığınız somatik atakların bir kaynağı da kalbinizi fazlaca bastırmak olabilir diye düşünüyorum. Bu hafta herhangi bir konuda aklınıza karşı kalbinizin sesini dinleyeceksiniz.
Nasıl yani?
Şöyle, aklınız bir şey söyleyecek, kalbiniz tam tersini. Ve siz kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Nerede ve nasıl olduğunun hiçbir önemi yok. Sonra da ne hissettiğinizi benimle paylaşacaksınız.
Bu hafta herhangi bir konuda aklınıza karşı kalbinizin, yalnızca kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Anlaştık mı?
Yani aklını hiç kullanmıyorsun Macide.